Evet arkadaşlar, şu anda P K X D'deyiz. Ve bu oyun gerçekten çok güzel. Abi yapabileceğim bir şey var mı? Yes! Pizza dağıtışı. Paramızı toplayalım ha. Güzelce bir ev alalım. Para toplayalım. Para toplamak ve ev almak lazım. P K X D'de de oynamayanlar, bilmeyenler var. Ben de dün, dün yükledim fakat e, birçok arkadaşımdan esinlenerek ve nadiren videolarda da reklamlarda da gördüğüm olmuştur. Bu yüzden ben de e, hemen işi kaptım tabii. Çok güzel şeylerim var. Mesela burası bir oyun e, yeriydi. Doğru, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, doğruymuş. Ve geri çıkıyorum. Arkadaşlar şimdi biz pizzaları dağıtmaya devam etmemiz lazım. Uhu. Ve çok hızlı gitmemiz de lazım bir de. Parayı hızlı toparlamak istiyorum da. Aa, işte nehrin dibinde e, yiyen, pizza yiyen bir tane delimiz. Bari pizzayı verek de sevinsin <laughs> diye bağırıyor bunlar. Şimdi şuralara bir gidelim. Hadi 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 hadi. Hadi hızlan, hadi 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 koçum hadi. Yine nehirde ve evet paramız vallahi yakıyor. yirmi bir bin T L'miz. Yeniden pizza dağıtacağız. Pizza dağıtmak bize bayağı bir para kazandırıyor. dokuz bin T L'ye ihtiyacımız var. Ya da sekiz bin T L'ye. Gene bir pizza dağıtalım, inşallah altı yüz T L verirsin. Vermezsen seni döverim. Hadi bakalım. Neyse yakınlardadır en azından sipariş eden kişi. İnşallah. Ee, koş. Koş. Yakınlardaymış. Ve şimdi şuraya gidelim. Abi sen daha pizza isteyen. Al pizzanı.
Bir de boyutun dibinde yemek isteyen malum kişi. Uy, dört yüz kırk T L bence az ama. Ve artık sekiz bin T L'ye ihtiyacım var. Ne güzel ya. Hadi sekiz bin, sekiz bin, sekiz bin. La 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 la. Şuraya yeniden gidelim. Uhu. Abi burada iş bitti mi? Oğlum sen döveceğim lan. üç yüz altmış T L mi verilir üç kişiye pizza atma? Gel yavrum korkma. Dur seni babana götüreyim. Zaten kaçıyor bir de. Oğlum bak ben patenciyimdir. Geri çık şunu yakala. Lan. Gelsin buraya. Haylaz şey. Hele bak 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 bak. Bunu hemen olduğu, ait olduğu yere götürelim. Babasına. Ve evet. Ne kadar sevimliler değil mi? Bunun heykeli şuralarda bir yerlerde olacak. Evet. Dın dın dın. Uçma yerimiz. Uhu. Bam. Ben bir kez buralarda düşmüştüm tırmanırken ve düşmekte haklıyım. Heh. Zor ya yol bayağı. Kedicik de ters yönden geliyor. Lan. Dur, dur. Ve evet. Ne diyor bu? Hiçbir şey demiyor. Aa iyi. Çıkıcımız var mı? Aga be. Bombalamam. Denize gidelim biraz, denizde yüzelim. Ben böyle büyük deniz nasıl görmedim. Ana.
Su kaydırağından kaymayı düşünüyorum ve bambili bambili bili bam bam. Su kaydırağından nereden kayıyoruz bilirsiniz mi? Aga, di, dibindeyiz. Heh. Ve evet. Böyle bir şekilde kayıyoruz. Ya bu nedir Allah aşkına, saçma sapan bir şey ve kitabın üstünde uçuyorum. Tövbe tövbe. Lan bu nereye gidiyor? Gel lan buraya. Allah yine battım. Senin yüzünden. Gel lan o haylaz. Gel buraya. Neyse onunla uğraşamayacağım. Pizza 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 pizza. Evet, pizza dağıtıyoruz. İnşallah fazla para verirsin. Tövbe tövbe. Hadi ya, inşallah fazla para verir. Hadi hadi, pizzaları çok hızlı bir şekilde dağıtıyoruz. Hadi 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 hadi. Lan pizza sipariş eden ha. Burada. Ayakta pizzayı yiyecek adam. Ya çok az para. Şöyle biraz kulağa bakalım. Ben bir kombin yapayım be. Acı benim bir kombin yapmam gerek de. Para harcamasam mı? Bence para harcamayayım ya. Kesinlikle para harcamayayım ve bu ne oğlum? Ya ne biçim surat yüzleri var.
Hadi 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 hadi. Benim yüz ifadem neredeydi? Gerçek yüz ifadem. O değildi ha. Bu güzeldir. Kombin ileride yaparım. Şimdi buradan çıkalım ve evet. Bak bana fazla maaş ödemezsen bir daha seninle çalışmam. Ve şimdi bana yüz bin T L ödüyormuş. Dın dın dın. Evet şimdi eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız tamı tamına üç bin like istiyoruz. üç bin like istiyorum. Eğer üç bin like gelmezse ikinci bölüm olmaz yani. Ve eğer bu, ve eğer bu like sayılarına da ulaşırsak yirminci bölüme bile akar. Şimdi şöyle gidelim. Pizzayı dağıtalım. Paramızı toparlayalım ve disco disco yapıyor adam. Al hadi al. Pi-, sipariş ettiğim pizzayı al. Gerçi sipariş etmedi. Al senin pizzan da burada. Ama niye pizzayı veremiyorum ben? Harbi ya. Pizzayı veremiyorum. Gerçekten pizzayı veremedim az önce. Neden oldu bilmiyorum ama. Şimdi şöyle aha, pizzayı isteyen birisi daha. Hadi ya paramız çok iyi olsun. otuz dört T L mi? Bir daha çalışmayacağım. Dın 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 dın. Her neyse. Şimdi şöyle.
Bir sandık açalım. Ama elmasımız yeterli değil. Maalesef. Şimdi Uuu. P K X'de uçan kitap. Dın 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 dın. Bakayım ne tür şeyler, yüz ifadeleri var. Ya bu nedir oğlum? Bu nedir? Bu bu bu. Neden fiyatlar uçuk? Evet, şimdi yeterince ifadelere baktık. Doğru yola koyulalım. Ve evet. Sandık açabiliyor muyuz? Şimdi elmas yok. Hadi be. Nasıl olacağını düşünmüştüm ama elmas yok. O zaman biz de pizza dağıtalım. Evet, pizzamızı dağıtacağız da. Şimdiki pizzacı nerede lan? Heh. Şimdi pizzayı dağıtacağız, dağıtmasına da. Eğer otuz dört T L'yi verirsen maalesef fazla elmasım yok. Şimdi nereden istiyorlar elması? <sighs> Ya nereden istiyorlar pizzayı ya?
Ah, pizza isteyen bey. Hemen sana pizzayı verelim. Pizzayı al. Ve şuralara da bakalım. Bu ne oğlum? Ya orada duruyor resmen. Pizzaları da veremiyorum ki. Evet, pizza kimin istediğini gördüm. Haydi bakalım. Evet, paramızı alalım. Ya niye otuz dört T L veriyor bunlar? Bir sürü pizza dağıtıyoruz. Mükafata bak. Şimdi um, kutu niye açamıyoruz ya? E, e, sonra dört elmas borç yatırsak olmuyor mu? Ha, olmuyor mu sanıyorum? Neyse. Elmas yatıramıyormuşuz. Borç yatıramıyormuşuz yani. Şimdilik. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi <clears throat> eğer ım, ikinci bölümün çıkmasını istiyorsanız unutmayın ki üç bin like istiyoruz. Ve evet, görüşürüz.